Bıraktı. Osayi. Orta. Oosterwolde kaleci.
Yapma, yapma. Üçüncü golü kaçırdınız ya.
Oyunu durduruyor maçın hakemi. Oosterwolde ben bir şey yapmadım diyor. Fransız hakem Benoît Bastien düdüğünü çaldı. Union Saint-Gilloise'da değişiklikler var. Osayi Samuel top böyle kaldırıyor arkaya.
Arkadaşlar, Fenerbahçe şu an 2-0 önde arkadaşlar.
Kaleciye değil de diğer oyuncuya faul yaptığını söylüyor maçın hakemi Oosterwolde'nin.
Dakika 84. Umarım bir gol daha atar Fenerbahçe. Ben bir Galatasaraylı olarak Fenerbahçe'nin kazanmasını istiyorum arkadaşlar.
Evet, değişiklikler.
Niye deseniz? Çünkü Türkiye'nin takımları Avrupa'da oynasın yani artık.
Arda Emre.
Şampiyonlar Ligi'nde herkes elendi. Galatasaray, Fenerbahçe, hepsi Beşiktaş falan. Herkes elendi.
Saykes oyundalar.
Bari Avrupa Birliği'nde bir elenmesinler yani. Haksız mıyım arkadaşlar?
Cenk Tosun oyuna girecek.
Bir Galatasaraylı olarak Beşiktaş'ın da kazanmasını istiyorum.
Oyundan çıkıyor.
Fener'in de. Galatasaray her halükarda kazanıyor zaten maşallah. Icardi'miz var, Osimhen'imiz var. Evet, Fenerbahçe bir oyuncu değişikliği bir daha yaptı. Cenk Tosun girdi arkadaşlar.
Cenk oyunda.
Umarım Cenk Tosun bir gol atar. Hadi bakalım Cenk.
Morris. Çağlar. Mert Hakan. Biraz hızlı. Taç kullanacak Union. Osayi Samuel'e sarı kart çıkıyor.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Telefonda çekim yapıyorum. Ancak bu kadarı olur.
87. dakika. Biz kullanacağız. 26 Çağlar, 82 Burges kendi kalesine.
Maçı size gösteremediğim için kusura bakmayın.
2-0'lık üstünlüğümüz Avrupa Ligi ilk hafta maçında Kadıköy'de.
Çünkü YouTube izin vermiyor. Bilmiyorum ses olarak ne yapacak.
Amrabat.
Umarım sesi geliyor diye onu da yine yasaklamaz.
Amrabat'tan Becao.
Umarım inşallah.
Becao döndü Livakovic'e. Amrabat.
Yoksa canlı yayını size gösterirdim arkadaşlar.
Amrabat'tan Çağlar.
Hadi Çağlar hadi.
Çağlar gönderdi Cenk Tosun'a.
Hadi bakalım bak.
Cenk yükseldi makineyle birlikte.
Cenk'e gitmedi ya.
Saykes.
Cenk sen bir Cenk yap bakalım.
Becao. Osayi Samuel.
Bir Cenk'ini göster bakayım. Boş boşuna senin ismini Cenk koymamışlar.
Osayi Samuel, Dzeko.
Bir tosunluk yap. Bir cenklik yap.
Edin Dzeko.
Dzeko.
Bir de cengaverlik yap. Yok ya, bu Dzeko hiçbir işe yaramıyor ya.
Şimdi araya girdi Mert Hakan. Becao. Becao'dan Mert Hakan'a. 88. dakika Kadıköy'de. Tadic. Cenk. Tadic. Mert Hakan'dan Amrabat.
Evet arkadaşlar.
Çağlar.
Zaten sesi duyuyorsunuz. Benim bir şey konuşmama gerek yok.
Dönüyor. Geriye Becao.
Ben de sizler gibi bir izleyiciyim yani, izliyorum.
Mert Hakan. Osayi Samuel koştu. Osayi Samuel yine orada. Osayi Samuel.
Yok ya.
Bizden çıktı top. Hakemin kararı o yönde, yardımcı hakemin.
Out'a gitti.
Kale vuruşuyla oyuna devam edecek Union. McAllister onlarda 74'te kırmızı kart gördü. 82'de farkı 2'ye çıkardık ve rahatladık. Son bölüme 2-0'lık üstünlükle giriyoruz. İrfan Can, Cengiz 11'de başladılar bugün. Morris kale vuruşunu kullanacak.
Ya bu Morris 49 numara Muş plakasını takmış ya.
Morris gönderdi.
Ayıp değil mi lan? Gol yedin sen.
Oosterwolde. Amrabat. Amrabat'ın pası Tadic'e. Tadic.
Hadi.
Tadic'ten şimdi Cenk'e doğru.
Hadi.
Cenk Tosun Makida.
Yapma ya. Yapma ya.
Castro. 90. dakika maçta. Boufal.
Gol yemeyin lan.
Ceza sahası.
Hadi lan. Oh be. Vallahi vallahi şeyden geçti ha.
Maçın hakeminin kararı penaltı.
Neredeyse gol yapacaktılar bak. Gördünüz.
Sarı kart.
Kırmızı karta bir de
İkinci sarı kart. Osayi Samuel'e ve kırmızı kart.
Osayi Samuel. Ya sen zaten kırmızı kart göreceğin belliydi zaten. <clears throat>
Penaltı kullanacak Union Saint-Gilloise takımı. Osayi Samuel. 87'de ilk sarı kartı gördü. 92. sarı kart ve kırmızı kart. Union Saint-Gilloise penaltı kullanacak. Maçta duraklamalar başladı. Şu anda tedavisi gerçekleşiyor Union'lu oyuncunun.
Unionlu oyuncu, Unionlu.
Osayi Samuel sakatlıktan geri dönmüşü çok şanssız bir şekilde kırmızı kart görüyor.
Union zaten yenildi gitti daha. Dakika 90.
Artı 6 oynanacak. Artı 1'in içindeyiz.
Artı 6 verildi arkadaşlar.
Şimdi ayağa kalktı.
<clears throat>
Young. Topun başında Ivanovic var.
Haydi Livakovic. Ivanovic kullanacak. 90 artı 2 maçta.
Ne ya, penaltı verdi ya. Bu haksızlık ya. <clears throat> Vallahi haksızlık. İnşallah bu gol olmayacak.
Geldi Ivanovic. Ivanovic.
Aferin lan!
Livakovic.
Aferin! Aferin lan!
Kurtarıyor.
İşte bu! İşte bu!
Eline sağlık.
Aferin sana!
Dominik Livakovic.
Ya biliyordum kurtaracak, biliyordum. Biliyordum kurtaracak.
İlk yarıda da çok önemli kurtarışlar yapmıştı. 90 artıda da penaltıyı çıkardı. Dzeko.
Penaltı. Haksızlık diyor penaltı.
Sol taraftan geliyor. Union.
Allahu Teala haksızlığı kabul eder mi lan?
Şutu çekti direkten.
Şu an po vallahi gol yaptı ya.
Top ağlara gitti.
Yapma ya. Vallahi gol yaptılar ya. Direkten döndü arkadaşlar. Adamlar vurdu, gol yaptı.
Penaltıyı çıkardı Livakovic. Oyun devam etti. Sonrasında direkten dönen topu Sykes ağlara gönderiyor.
Baksana 4 tane Fenerbahçeli futbolcu var orada defansta. Mal mal bakıyorlar işte.
Evet, pozisyon incelenecek. Bir offside var mı yok mu? Bekleyin dedi maçın hakemi.
Ya bir de Kadıköy'de ya.
Bekliyoruz. Offside mı değil mi? Union'lu oyuncu. Pozisyon inceleniyor. Gol dedi 2-1. 90 artı 4 mücadelede. Livakovic. Şimdi uzun gönderdi Dzeko'ya doğru. Faul. Edin Dzeko yerde.
Bu golü yemeseydi güzel olurdu ya. Ben size söylemiştim. Atmayanlara atarlar.
Son anlar maçta Amrabat, Szymanski. Szymanski, Oosterwolde, Oosterwolde, Çağlar.
Bu Oosterwolde o kadar hatalar yapıyor ki gerçekten.
Livakovic. Livakovic. Ufal. Bıraktı Tadic.
Ayıp ya.
Maçı kapatacağız.
Bakın arkadaşlar, bu böyle futbolcular Fener'i bitirecek.
90 artı 5.
Böyle futbolcular. Fener'i bunlar bitirecek. Görürsünüz. Ben bir Galatasaraylıyım. Ben takımımdan mutluyum, memnunum. Ama isterim ki Fener de güzel olsun.
Murat abinin baskısı var.
Ki rakibimiz olsun.
Faul dedi maçın hakemi.
Şu an Türk takımlarında hiçbir tane rakip bulamıyoruz.
90 artı 5'i de birazdan geride bırakacağız.
Bir Fenerli Fener de yok.
Amrabat girdi araya. Dzeko bastı.
Yok baba yok.
Castro.
Amrabat tek başına adam ne yapabilir?
Dzeko önde. Cenk şimdi orada koşuyu yaptı rakibine. Tadic tek top gönderdi Dzeko'ya. Edin Dzeko, Edin Dzeko yerde. Maçın hakemi kartıyla geliyor. Sarı kartını çıkardı.
Bir kırmızı daha çıkar bari öbürlerine. Adam resmen Dzeko'yu yere yıktı.
Arnaute sarı kartı gördü. İşte Livakovic. Böyle kurtardı penaltıyı. Sağına yaptı, böyle çıkardı. Livakovic. Mert Hakan, Tadic.
Adam penaltı kurtarmakta imzasını attı.
Becao. Dönüyor Livakovic'e.
Helal olsun.
Livakovic Szymanski'ye doğru gönderdi.
Hadi Szymanski.
Szymanski yerde kaldı bu kez.
Szymanski tek başına yere düşüyor.
Castro Montes'in Szymanski'ye yaptığı hareket sert. Serbest vuruş kullanacağız.
Szymanski zaten
İşte
arkada müdahale yapmış arkadaşlar.
direkt Szymanski'ye
Ben onu görmedim.
bir müdahale.
Müdahale etmiş.
Sert bir müdahale.
Hem de kırmızı kartlı bir müdahale yapmış.
90 artı 7 artık.
Ama hiç kart da görmedi.
Maçın sona ermesini bekliyoruz. Amrabat bıraktı Oosterwolde'ye.
Bitti maç, bitti arkadaşlar.
Oosterwolde.
Maç bitti.
Oosterwolde. Geçmedi Szymanski, yine Oosterwolde.
Ve maç bitti. Fenerbahçe kazanarak başlıyor Avrupa Ligi'ne. 2-1 maç sonucu.
Maç bitti arkadaşlar. Kusura bakmayın.
3 puanı skorla alıyor temsilcimiz.
Hiç memnun kalmadım. Fenerbahçe takımında gerçekten
Başlıyor. Avrupa Ligi
yani nasıl söyleyeyim?
Tribünlerden tebrik
Fenerbahçe'de futbolcular bu Fenerbahçe'yi bunlar bitirecek.
Müthiş bir
Bir Amrabat var. Amrabat.
Az sonra birlikte olacağız.
Dzeko hiçbir işe yaramıyor ki Dzeko. Dzeko ne yani? Siz Dzeko neye aldınız yani? Geri verin Dzeko'yu gitsin. Cenk Tosun ondan daha iyi. Cenk Tosun'u da son dakikalarda koyuyorsunuz.
Kara Ağaç Destanı yarın TRT 1'de.
Kusura bakmayın. Fenerbahçe böyle hiçbir yere varmaz. Hiçbir yere. Kalın sağlıcakla.